Cem Bey, kısa tutacağım. Almanya'da emekli olmak mantıklı mı sizce?
Emeklilik yaşı bir kere çok yüksek biliyorsunuz. Ama onun dışında tabii burada emeklilik hakkı kazanmak bence gayet mantıklı. Burada yaşıyorsanız zaten bir şekilde yaşlandığınız zaman eğer kenarda birkaç milyonunuz yoksa bir şekilde geçiminizi sağlayacaksınız. Geçimi sağlayamıyorsanız da zaten size sosyal yardım bağlayacaklar. Bu nedenle emeklilik primlerinizi ödemeniz bence gayet mantıklı. Çalışan kişi zaten ödüyor. Mecburen ödemesi gerekiyor. Serbest çalışan kişiye ama öyle bir zorunluluk yok. Hani sağlık sigortası diyelim her ne kadar burada zorunluysa emeklilikte bu durum yok. Ancak emeklilik primleri yatmış olması neye faydalı? İşte daha hızlı bir süresiz oturuma geçebilirsiniz. İleriki tarihlerde en azından bir geliriniz olur yaşlılıkta. O nedenle ben tavsiye ederim. Hani eskiden deseydim burada çalışıp Türkiye'ye gidince euroları Türkiye'de ezmek güzeldi. Ama şu an baktığınız zaman öyle bir durum da yok anladığım kadarıyla. Çünkü herhalde Türkiye şu an belirli alanlarda Almanya'dan da pahalı. Yani Almanya artık böyle ucuz pazar gibi oldu Türkiye'ye. Alışverişe insanlar buraya geliyor. O da çok ilginç. Eskiden tam tersiydi. Ama emeklilikte kalacak olursak tabii ki emeklilik primlerinizi yatırmanız kanaatimce gayet mantıklı. Bu tür konular ilginizi çekiyorsa kanalımızı takip etmeye devam edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.